Çocuğumuzla huzurlu yaşayacak inşallah.
Deniz Feneri Derneği Hatay'da depremzede çocukların dileklerini yerine getirdi. bin bir Çocuk bin bir Dilek projesi kapsamında üç yüz elli depremzede çocuk hediyelerine kavuştu.
Hey! Neler oluyor hayatta?
Bir de şu rüya gerçek olsa olsa.
Sabah olup uyanınca
her şey aynı kalsa.
Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa.
Yüzler boyandı, uçurtmalar havalandı, hediyeler verildi. Hepsi depremzede çocuklar gülsün diye.
Çok güzel oldu çocuklarımız için. Psikolojileri yerine geliyor. Allah razı olsun devletimizden.
Teşekkür ederiz getirenden, götür gönderenden. Razıyız yani, iyiler, çocuklar mutlular şu an için.
Deniz Feneri Derneği'nin durağı bu kez Hatay'dı. bin bir Çocuk bin bir Dilek projesinin yirmincisi düzenlendi. Proje kapsamında üç yüz elli depremzede çocuğa hediyeler verildi.
Prenses elbisesi isteyen kız çocuklarımız var. Bunun yanında erkek çocuklarımız scooter, futbol topu, tutmuş olduğu takımın forması. Biz bu hediyeleri hazırladık, paketledik. Çocuklarımıza bunu takdim edeceğiz.
Hayalim zaten scooter'da. Teşekkür ederim.
Kaykay mı istemiştin?
Evet. Kaykayı çok seviyorum.
Çocuklar müzik eşliğinde doyasıya eğlendi. Yüzleri boyandı, uçurtmalar uçuruldu.
Hem hayallerini gerçekleştiriyoruz hem de müthiş bir eğlence hazırladık onlara.
Şişme balonlarda oyun oynayacağız. Boyama yapacağım da e, sonra oyun oynamak istiyorum.
Depremden en çok etkilenen grup tabii ki çocuklar. İşte o çocukların travmayı atlatabilmesi için Luna Park konteynerde yaşayan çocukların ayağına geldi. Onlar da bu platformda doyasıya eğlendiler, hoplayıp ve zıpladılar. Eğleniyor musun? Nasıl?
Çok iyi.
Neler yapıyorsun?
Burada zıplıyoruz.
Çocuklara pamuk şekerle patlamış mısır ikram edildi. Sevinçleri görülmeye değerdi.
Çocuklarla bir araya gelmek çok güzel bir şey gerçekten. Keşke herkes gelebilse buraya.